Alo. Merhaba. Ben çocuk doktoru Şuayb. Nasılsınız? Çocuğunuz nasıl? Yemek yiyor mu? Ne diyorsunuz? Yemek yemezse büyüyemez. Gel bakayım buraya. Çocuğunuz adı ne? Adı da çok güzelmiş maşallah. Saklanma orada. Ben seni görüyorum. Yemeğini ye. Yemeğini yemezsen ben de gelirim. Zaten çok yakınım. Adresinizi verebilir misiniz? İyi. Oraya yakınım. Hemen yakındaki hastanede çalışıyorum ben. Orada çocuk doktoruyum. Birazdan gelirim yemezse. Yesin bakalım. Aç bakayım ağzını. Güzelce ye bak. Bak yersen gelme. Yemezsen gelirim. Ben burada bakıyorum sana. Yiyecek mi bakalım? Hadi bakalım. Aç bakayım ağzını. Ya bakayım. O yemeğin hepsi bitecek. Bitmezse beni tekrar arayın. Ben hemen gelirim. Zaten çok yakınım size. Yiyor musun bakayım? Hadi bakayım. Bak ben beklerim burada yiyene kadar. Yemezsen de çıkar gelirim yani. Bak geliyorum. Ye tamam mı? Annesi eğer yemezse beni tekrar arayın. Ben hemen çıkım gelim. Hemen gelirim. Tamam, yemezse arayın. Tamam. Hadi sağlıcakla kalın.
Hadi hoşça kalın. Yemeğini ye. Tamam evladım. Hadi bay bay. Sana güveniyorum, yemeğini ye. Hadi görüşürüz.